Kentsel dönüşüm şartları nelerdir? Kentsel dönüşüm yerine bina güçlendirme yapılabilir mi? Kat malikleri kentsel dönüşümde nelere dikkat etmeli mağdur olmamak için? Şimdi tüm bu soruların yanıtlarını konuğumuz Bilgehan Çapraz'a sorduk. Bakalım bize yanıtı ne olmuş?
Ben yaklaşık yirmi beş yıldır bu sektördeyim. İç mimarım. Özellikle bu işe aileden de olması hasebiyle severek, isteyerek başladık. Öncelikle kentsel dönüşüm sürecinin başlamasıyla kentsel dönüşüm sürecine doğru biraz yönlendik. Şu anda yatırımlarımız devam ediyor. Toplu konutlar yaptık belli bölgelerde. Kentsel dönüşümde ilk e, satışı biz gerçekleştirdik mesela Türkiye'de. Bizim için çok e, bu kanun çıktıktan sonra bunu yapmak, kimsenin konuya hakim olmadığı dönemlerde böyle bir tecrübe edindik ve e, gerçekten hukukçulara bu konuda hukukçularla istişare edecek, hukukçulara fikir verebilecek saha deneyimine e, sahibiz. E, şimdi hali hazırda birçok projemiz devam ediyor.
Hı hı.
Kastamonu'da özellikle Ilgaz'ın eteklerinde bir villa projemiz var. Bitti şu an. İskanı alındı. Orada bir residence projemiz var yine. Orada bir öğrenci yurdu yaptık. Büyük bir öğrenci yurdu, bin kişilik. Hem topluma da faydası olan işleri de ticaretimizin yanında süsleyerek devam etme gayreti içindeyiz.
Tabii.
Son iki üç yıldır da İstanbul'da özellikle bu sektörde çok ciddi bir açık olduğunu gördük. Son üç yıldır da İstanbul'da bu sektöre yönlendik. Özellikle Kadıköy bölgesine yoğunlaştık. O bölgedeki kentsel dönüşüme hem İstanbul'a bu deprem arifesinde demeyeyim, yani depremin çok konuşulduğu dönemde küçücük bir katkımız olursa bizi mutlu edecek. En azından işin ticari boyutunun yanında manevi boyutunun da çok olduğu bir sektör bizim sektörümüz. İşini doğru yapan, işini ahlakıyla yapan insanlara fazlasıyla ihtiyaç duyulan bir sektör. Ee, biz de olabildiğince katkı sağlamaya çalışacağız. Türkiye'deki deprem yönetmeliği dünyanın en iyi deprem yönetmeliklerinden bir tanesi. Burada uygulamada insan faktörü ortaya çıkıyor. Eleştirdiğimiz konular var, mevzuat eleştirdiğimiz konular var ama deprem yönetmeliği olarak yapılabilecek en iyi deprem yönetmeliklerinden bir tanesi Türkiye'de yapılmış. Ama uygulamada bazı aksaklıklar var. Şimdi e, tabii ki belli bir standartları uyguladıktan sonra bu yaşanılanların birçoğu yaşanmayacak. Çok da zor değil, emin olun çok zor değil. Yani kötü bir işi yapmakla iyi bir iş yapmak arasında çok bir maliyet farkı da yok. Burada bilinç ortaya çıkıyor, farkındalık ortaya çıkıyor. Bizim tavandan başlayarak Çalışan personelin yetiştirilmesi, aynı zamanda ahlaki yönde de yetiştirilmesi. Olayın vahametini, olayın ciddiyetinin farkına var, varılması için, varması için çok ciddi anlamda eğitimlerden geçmesi lazım. Bu tarafına hiç bakılmıyor. Çünkü buranın mutfağındaki çalışan arkadaşların emekleri, yaptığı işlerin sonucunda sadece müteahhit firmalar, sadece belli bir sektöre bir hedeflenme oluyor. Yalnız bu sadece o sektörün sorumluluğu değil. Bu bir birleşke, bir inşaat birleşke. Birçok müteahhitlik firması bugün yatırımcı firmadır. İnşaatın tekniğinden anlayam, anlamayabilir. Zaten hizmet alıyor. Yani bu sefer e, minyata pirince giderken amiyane tabir evdeki bulgurdan olmayalım. Bu kadar binayı kiminle dönüştüreceksiniz? Devletin gücüyle özel sektörün e, gücünü arkasına almadan, özel sektörle beraber hemhal olmadan bu kadar konutu dönüştürebilmek imkansız. O yüzden kuralları, kaideleri düzgün işletip özel sektörü de bu işten soğutmadan, uzaklaştırmadan e, devlet de, kanun koyucu da belli kriterleri, belli eğitimleri, belli eğitim seminerlerini fazlasıyla yaptırarak bu işin içinden biraz daha kolay çıkabiliriz. Yarını göremediğiniz bir ortamda yaptığınız yatırımlar e, uykuda olsun, normal hayatınızda olsun mide asidi yapıyor. Yani <laughs> böyle yaklaşayım konuya. Şimdi kiraların artması deniyor. İşte balon, yani inşaat sektörü hiçbir zaman balon olmadı, olmayacaktı. Bakın bazı ekonomistler yanlış yönlendiriyorlar. Kendi kendi ekonomik yönlendirmelerini yapmalarını, kendi kendilerini sektörü, sektörlere göre yönlendirmek istiyorlar. Bunlar çok yanlış şeyler. Malzemelerinin yüzde yetmişi yetmiş beşi döviz bazında olan bir sektörün döviz yükselirken yükselmemesini nasıl beklersiniz? Ancak şu şekilde bunu aynı kredi vermeyerek şu an olduğu gibi baskılayıp, sektörü baskılayıp insanları zoraki düşük satmaya mecbur edersiniz. Bu da çok uzun vadeli olmaz. İlla ki üç beş ay, altı ay baskıladıktan sonra altı ay sonra fiyatlar yerini bulacaktır, birbirini dengeleyecektir. Ya burada enflasyon her sektörü etkilediği gibi inşaat sektörü de etkiliyor. İnşaat sektörü ekonomilerde krizlere ilk giren, son çıkan sektördür. Özellikle enflasyon diş macunu gibi bir kere çıktığı zaman içeri girmesi biraz zor oluyor. Alamıyorsunuz onu tüpüne. Enflasyonun baskılanmasıyla beraber, enflasyonun düzene girmesiyle beraber bu problemlerin birçoğu ortadan kalkacaktır. Bizim sektörümüze geldiğimiz zaman bizim sektörümüzü ilgilendiren çok ciddi problemler de var. Yani dışarıdan gözükmeyen, dışarıdaki insanların görmediği Çok ciddi problemleri var sektörün. Arazi problemi var mesela. Çok kısa kısa geçeyim. Özellikle kentsel dönüşüm nerelerde yapılıyor? Mali değeri yüksek olan yerlerde. Müteahhit firmanın kazanabileceği, o binayı tekrar dönüştürebileceği yerlerde yapılıyor. Maalesef diğer alanlarda çok fazla kentsel dönüşüme giremiyorsunuz.
Evet.
Dönün öbür tarafa bakın. Bu çok önemli. Avrupa'ya çok ciddi bir şekilde nitelikli insan göçümüz var. İnşaat sektöründe de var. Çok ciddi işçi göçümüz var. İşi bilen nitelikli işçilerimiz orada çok ciddi rakamlara çalışıyorlar. Çok üzüldüm duyduğumda Türkiye'deki birkaç tane meslek lisesini pilot lise ilan etmiş, etmiş derken anlaşmış arasında işte ilk on on beşe giren, yirmiye giren bizim başarılı öğrencilerimizi alıp koparıp gidiyor.
Hı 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 hı.
Bizim bu imkanları sağlayabilmemiz lazım ve o fiyatlar da Türkiye'deki işçilik fiyatları da son bir yılda çok ciddi anlamda artırdı. Çünkü insan bulamıyorsunuz, kaliteli, nitelikli e, işçilik yaptıramıyorsunuz. Bu fiyatlar haliyle yükseliyor. Siz dışarıdan görmüyor. Fiyatlar niye yükseldi? Fiyatların yükselmesinin birkaç tane bunu domino eden etkisi var. Sadece insanlar üzerinden gitmemek lazım. Sistemi de birleştirip bu şekilde bakmak lazım. Geniş açıdan bakarsak sektörün sorunlarını çok daha, biz mutfakta olduğumuz için çok daha fazla bunları hissediyoruz, görüyoruz, gözlemliyoruz. Ama emin olun düzelmesi çok zor şeyler değil bunlar. Yani hastalık belli, sorun belli. Yani sorunun belli olmayan bir şeyi düzeltemezsiniz. Burada çözüm yolları da belli. İnşallah bu enflasyonun dizginlenmesi ve bunun gibi birkaç tane pozisyonla aynı zamanda YÖK'le Milli Eğitim'in arasında yapılabilecek bir hareketle dünya kadar üniversite mezunu gencimiz var. Yani kendi alanında çalışmayan, kendi alanında iş bekleyen bunları inşaat sektörüne kanalize edebilirsiniz ve çok ciddi paralar da kazanabilirler. İnşaat sektöründe işçi kardeşlerim alınmasın. Eğitim seviyesini ne kadar yükseltebilirsek aynı zamanda iş kazalarının önüne geçeriz. İş kalitesinin üzerine çıkarız. Eğitim her alanda şart. İnşaat sektöründeki işçiliğin eğitimsiz işçilik olduğu hep hafızamızda var. Hem onlara yatırım yapmamız lazım inşaat sektöründeki işçilerimize, hem aynı zamanda bizim üniversite mezunu nitelikli kişileri çekmemiz lazım. Mesaisini küçültürsünüz, azaltırsınız, onların da hayat standartlarını düşünürsünüz.
Tabii.
Ama bunun da çok ciddi faydası olacağını düşünüyorum ben uzun vadede. En azından işsizlik çeken bir taraf işçi arıyor, çalışacak insan arıyor, bir taraf işsizlik yaşıyor. Yani bu, bu alanlarda belli birleşiklikler olabilir, belli, belli birliktelikler çok daha fazla fayda sağlayabileceğini düşünüyorum. Çok kaliteli inşaat firmaları var. Öncelikle gerçekten işini profesyonelce yapan, bu işi yıllardan beri yapan çok ciddi firmalar var. Ama biz de şöyle söyleyeyim, Özellikle kentsel dönüşüm alanında hem hukuki olarak konuya hakim firmayız. Yıllardan beri yaptığımız işler ortada. Ee, hani bir diğerlerinden farklı tarafımız her zaman iletişim halindeyiz. Yıllar da geçse üzerinden yaptığımız bir inşaatın en küçük bir probleminde orada oluruz. Yani e, bunun gibi birçok şey sayabilirim size. İskanı alındıktan sonra müteahhit firma biz buranın iskanını aldık diyebiliyor. Biz burada işin her zaman manevi boyutuna da bakıyoruz. Tabii karşı tarafında bu konudaki e, suistimalini de göz önünde bulundurarak orada güzel bir denge kurarak hep iletişimde olmaya gayret gösteriyoruz. Bu da bizim biraz da e, yani manen de e, inşaatını yaptığımız e, arsa sahipleri olsun, konut sahipleri olsun uzun vadede dostluğumuzu geliştiriyor ve bize farklı hinterlandda farklı işler de açıyor. Kendi kendine bir referans ağı oluşmuş oluyor açıkçası.
Evet.
Çok şükür bundan da çok memnunuz. Yani sadece iş yapmıyoruz, manevi çocuğu olduğumuz, manevi oğlu olduğumuz arsa sahipleri de oldu şimdiye kadar. Baştan böyle sözleşme aşamasındaki tedirginlikler iş bittikten sonra bir dostluğa dönüştü. İşin en önemli, en keyifli tarafı da emin olun bu. Ee, başladığınız gibi bitirebilmek, devamını da böyle getirebilmek. Teşekkür ediyorum öncelikle. Çok güzel ağırlandık burada. Temennimiz bundan sonra insanların konuta ulaşım konusunda bunları dert etmeden herkesin istediği konuta ulaşabilmesi e, ülkede. Bu en doğal sosyal hakkıdır. Bunun için hepimizin mücadele vermesi lazım. Yeme, içme, gıda sektöründen sonra en önemlisi barınmadır, konuttur. Bunu herkesin dertlenmesi lazım bu konuyu. Yani iyi yaşamak, güzel yaşamak hepimizin hakkı. Hem sosyal devletin hem bizlerin farkındalığıyla, aşamayla, merhaleler kaydederek inşallah bunların üstesinden geleceğiz. Deprem bir korkumuz olmaktan çıksın. İnsanlarda bu psikolojik baskı olmasın. Gülen yüzler olsun. Temennimiz o. İnşallah ucundan küçücük bir katkıda biz sunabilirsek, e, samimiyetimle söylüyorum, en bizi mutlu edecek şey o. Ben çok teşekkür ederim.